Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle ee, gördüğünüz gibi karşınızdayım. Ee, arkadaşlar uzun süredir, yani bir hafta boyunca falan fistan video atamıyorum. Hastalığımla sebeptir. Ee, şimdi ama geri döndüm artık. Videolar gelecek, düzenli atmaya çalışacağım diyorum ve hemen şöyle sevdiğim bir harita olan Knockout haritasındaki şunu oynuyorum. Seviyorum Knockout'ta bunu. Arkadaşlar bu arada bana bugün Belle çıktı. Onu oynasak mı diyeceğim, yok Surge oynayalım. Bir dakika, şuradan hemen şu ses efektlerini kapatayım da. Arkadaşlar ee, geri dönmemişseniz de like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Şurada bir Surge oynayalım ya. Surge burada iyi gider. Işınlanmam var. O yüzden iyi gider. Bir dakika. Şurada bir bekleyeceğim. Mike gelsin. Biri gelsin, alayım onu. Hayır ya. Anlarını sıçtık. Vaa! Vaa! İki tane aksesuar ya, yani boka kullandım. Keşke ölseydim. Ölseydim de ölseymişim daha iyiymiş yani. Harbiden ölseymişim daha iyiymiş. No no no. Bizimki iki ve bir kaldı. bir ve iki mi kaldı deniyor, iki ve bir mi kaldı? iki ve bir deniyor. Valla bir ve iki attım, iki ve bir. Yani ne diyorum ama. Şuradan şuradan şöyle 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 gideceğiz. Şöyle ama şöyle şöyle bak şöyle. Bu arada ben şu an oynayamıyorum ha. Ben şu an harbiden oynamıyorum. Ne yapıyorsun? Daha doğrusu ben ne yapıyorum, adama niye kızıyorsam. Ben ne yapıyorum ya, değil mi? Mantıken. Dışarıdan ambulans sesleri geliyor. Herhalde birine bir şey oldu. Bizimki buradan çevirir mi lan maçı? Eğer bizimki buradan bu maçı çevirsin, zaten çevirir. Gitti maç.
Bir dakika bir dakika bak bak. Basketbol gelmiş tamam mı bak. Basketbolda bir El Primo'muz var değil mi ya? Basketbolda bir El Primo'muz var. Primo ne güzel gider be basketbolda. Karşıda kesin Primo var diyecektim, yokmuş lan. Ama bu haritada o kadar iyi gitmedi sanki. Bir ultim de olsa var ya göreceğiniz de. Ultim de olmuyor işte. Ultim de olsa göreceğiniz. Nasıl oynandığını. What the fuck man? Abi ben ultiyi doğru düzgün atamadım ki. Ultiye yemin ediyorum sallamasyon yaptım ya. No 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 no. Direkt ulti attım. Şunu al. Attık attık. Ananı avradını attık demiştim tam. Niye aksesuar basıyorsun lan? Oğlum alamadık adamı. Ben botum. Abi Brawl Stars oynamayı oynamayı unutmuşum lan. Daha doğrusu videoda oynamayı unutmuşum. Çünkü ben ara sıra giriyorum da videoda oynamayı unutmuşum. Harbiden video dışı o kadar da kötü oynamıyorum. Aldık tamam. Tamam. Değilsin bana sorun değil de. Tamam aksesuar basmadan şöyle. Ya ama daha ne ya? Nasıl atamam ya? Attı lan bizimki. Emcük. Emcük attı. Ba! Değmedi lan. Değmedi lan. Abi adamın ultisi bitmiyor ki ya. Bitiyor yeniden basıyor ya. Emze bak sen. Ultisi bitiyor yeniden basıyor ultiyi ya. Manyak. Bitirelim mi maçı? Alın. Bok gibi attığıma yemin ediyorum. Tamam benim hatamdı. Ben aslında ben aslında ben biraz daha sağa atacaktım ama elim kaydı bak. Son anda yemin ediyorum elim kaydı. Farklı yere attım. Son anda eğimim kaydı. At at buraya. At onu. At onu. Ne? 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 Çık. Çık çık çık. Göster bana o maçı. Bir dakika.
Hı. Heh. Nasıl? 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 Abi hatta şey de çıkıyor. Yani girdi böyle süsleme gibi bir şey böyle, nasıl diyeyim? Efekt çıkıyor yani. Girme efekti çıkıyor içinden. Yaktın beni Supercell. Ağzına. Supercell adamın dibidir ya. Supercell. <laughs> Lan ağzını vurdum. Gel. Ultiye bastım. Ama tabii de dünyanın en iyi oyunu Supercell'dir. Dünyanın en iyi oyunu Brawl Stars'tır. Pardon, Supercell değil. Dünyanın en iyi oyunu Brawl Stars'tır. Bak onu unutmayın. En güzel oyunu Brawl Stars'tır dünya. Dünyanın en güzel oyunudur kendisi. Aldık onu da. Ya bir git şuradan ya ayı. Ya ben nereye atladım ki ya? Keşke Taret'i de böyle aksesuarla arkaya doğru atabilsem. Ne güzel oldu. Mortis'i arkaya attım, güzel oldu. Lan lan dal lan dal lan dal. Lan anana anana. Uf. Ne dağıttım be orayı. Tamam tamam ben ölmem. Ben ölmem. Ben sen ölmez. Attım. Gir. Ya ben ne kadar cenabetim ya. Harbiden doğru düzgün atıyorum bu arada. Ceno. Ceno şansı Ceno. Sen Ceno'sun. Üçlük at. Çocuk hiç riske girmedi. Üçlük denemedi. Uf, güzel atladım. Sen de gel. Şöyle sen. Şöyle sen. Şöyle sen ama artık öl. Sonunda öldü. Lan! Lan bizim takım hepten cenabet çıktı. Bu ne? Ha? Ya nasıl bir şanssızlık. Vom. Do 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 Mortis top al. Ha, at ileriye, at ileriye ben de geleyim. Ha, oraya mı attın mal? At at orayı mı buldun? Lan mal, at at orayı buldun. Lan git şuradan. Lan ayı ağzını sıçarım ha. Ya pistir git, sal beni ya ayı. Vaa! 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 Ne oluyor?
Abi ben ne yapayım? Ben ne yapayım? Sıçtık, yarağı yedik. Ne yapayım abi ben yani? Karşı koyamıyorum ki adamlara. Adamlara karşı koyamıyorum kardeşim, ne yapayım? Yapacak bir şey yok. Tamam, şöyle topu almış gibi fake verelim. Gel gel. Oy şu cana bak. Benim de can yok, adamın da canı yok. Tamam, ulti attırmadık en azından. Attı mı ultiyi? Atsa ben donardım da ben havadaydım ya. Keşke aksesuar basaydım, onu da alırdım ha. Aksesuarı tıklasaydım, havaya atsaydım onu da alırdım. Onu kırma lan. Tamam, bana bir tane vursana ha. Hani El Primo'nun hasardan da ultisi doluyor ya, çok güzel o. Baham onu çok iyi lan. Manyak bir şey oldu şu an. Terminatörüm lan. Terminatörü. Terminatör. Ne diyorsun? Bana gelme. Ağzını sıçayım. Ne oldu lan? Ama yeter. Ama ben de ne yapayım kardeşim, biraz da sizin yardımcı olmanız lazım. Ama biraz da takım arkadaşım yardımcı olsun değil mi ya? Hep ben yani aşı yapacak değilim oyunu. Taşıyacak. Tamam yine iyiyiz. Şu an var ya. İyiyiz iyiyiz. Havalar çok sıcak be. Oğlum durumu nereden nereye bağladım mı? Ve maç bitiyor. Bitti bitti. Bitti. Bitti lan, yeter. Lan yeter yeter, ağzına sıç. Yeter. Yeter. on kere durdun orada be. on kere döndün abi şeyin üstünde. on kere döndün. Ağzına sıçtım. on kere. Son el. on kere basket potasının üstüne dönüp dolaşıp durdun ya.
Ağzına. Yürü lan. Lan yürü lan. Lan dal. Ananı avradı. Allah'ın. Sen de Allah'ın. Alın lan. Ağzına. Şunu kırabilir mi? Kıramadık abi. Başaramadık abi. Neyi başaramadın abi? Şuraya gel. Tak arkaya sen. Seni bir tecavüz. Vaa! Ya ağzına sıç. Lan Lu lan hadi lan. Başarırsın sen. Aklına koyduğun her şeyi başar. Tamam şunu tareti kıl. Kıl kır. Kıl ne lan kıl. Ya. Kır. Heh. Söyledim sonunda. İki puan aldık. Son maçta neler yapıyoruz? Yapıyoruz. Şunu şöyle vur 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 vur. Aldık onu. Aa anın. Taret at. Otomatik basınca taret attı ya. Ağzına. Şu tareti bir kırayım da. Hı. Yargı dağıtıyorum. Yargı şov. Ya Allah. Canım full olsa var ya. Irzına ağzına sıçmıştım oranın. Canım full olsa. Pöf. Töf. Köf. Gel lan buraya. Hmm, ne oldu lan? Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ama ta otomatik basınca tarete vurmana sıçarım ha. Yeter. Aa, attık. Nasıl otomatik ya? Tamam bitti ama. üç, iki, bir, sıfır bitti. Of on beş dakika bak. Geri dönüşümüze olan özel on beş dakikalık video bayağı. Evet arkadaşlar bu video buraya kadardı. Daha sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.